Söndür, kavurur, yakar. Ağlamam ben, kimseye bakma. Sen gözlerime, göz yaşlarım, yürek yıkar. Aşkına eşki aşkına eşkıyayım Silahlar Öldüm deminden beri seni merak etmekten. Ne oldu söylesene. Bir şey mi yaptı Berşan sana? Söyle hadi. Hiçbir şey, hiçbir şey yapmadı. Onun yüzünden ağlamıyorum. Geberteceğim seni Berşan. Bu sefer kurtulamayacaksın elimden. Dur Ahmet. Bir günah yok Berşan'ın. Bırak Sevda. Beni hafife alamayacak artık o it. O Berşan'sa ben de batak Ahmet. Im. Sevda değil Ahmet. Nazlıyım ben. Rüya bitti. Senin sevdiğin kadın öldü. Çık ortaya Berşan! Ahmet dur! Nazlı bir şey söylemek istiyordum bana. Düşürdüğün cüzdanı vermeye gelmiş işte. Yeter artık herkesten şüphe etti. Ahmet dur! Öldün ulan sen! Öldün! Ahmet! Ahmet dur! Ah! Çık git artık hayatımızdan. Alamayacaksın Sevda'yı benden. Sevda değil o. Nazlı, çocuğumun anası. Cümle alem görecek senin nasıl madara ettiğimi. Gerçek ısır o zaman. Ahmet! Uh! Ah! Uh! Ah! Uh! Ne yapar bunlar be ya? Birbirlerini ah! öldürecekler. Yeter ulan, yeter! Değilmiş bunlar. Berşan yap!